Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bugün sizlere dostlarım Kevin kılıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi öyleyse videoya geçelim. Dostlarım, ilk şahısımızı değiştirelim. Şöyle arkadan. Sonra komut bloğu alacağız. Bakın dostlarım, komut bloğu böyle alınıyor. Ben açıklamaya koyarım komut bloğunun nasıl alındığını. Bugün amacımız Kevin'in kılıcı nasıl yapılır? O. Kevin'i bilirsiniz. Boralo'da oynayan böyle kılıcı var. İsabetli şimşek falan. Işınlanma. Kafes yapma. Onlar var şimşekte. Neyse dostlarım, şimdi ilk komut bloğu örsümüzü koyuyoruz. Allah. Sonra elmas kılıcı koyup buraya direkt Kevin 1545 yazın. Sonra yeter bu. Sonra komut bloğunu aldık yine. Sonra yine yaptık. Ben bunu açıklamaya koyacağım bu kodu. Bu ışınlanma kodu. Dostlarım, bu kodu çalıştırmadan önce bunun düzenli çalışması için bakın burada onay gecikmesi yazıyor. Bakın onu yapacaksınız. Sonra daha iyi olur. Bakın. Bakın böyle teker teker ışınlanır. Evet dostlarım, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.